Merhabalar, Leziz Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufka ile kolayca yapabileceğiniz patatesli tepsi böreği tarifim var. Bunun için 6 adet orta boy patatesi haşladıktan sonra böyle parçalara ayırıp püre haline getireceğim. Bir miktar tuz ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz tam denk geldi. Yine tuzlu seviyorsanız püre haline getirdikten sonra tuzuna bakıp tekrar ekleyebilirsiniz. Biraz pul biber kullanıyorum. Bir çay kaşığı kadar. Karabiber de isterseniz karabiber de çok yakışıyor. Onu da kullanabilirsiniz. Şimdi eziyorum. Tamamen yumuşacık değil de biraz parçalı kalacak şekilde ezecek yardımıyla eziyorum. Şimdi geçelim içinin sosunu hazırlamaya. Bir adet yumurtayı çırpıyorum. Bir klasik su bardağı sıvı yağ ve bir klasik su bardağı da süt kullanıyorum. Bu sos içinin yumuşaklığını sağlayacaktır. İçine ve dışına bu sostan kullanacağız bolca. Herkesten tam not alan bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Misafirlerime yaptım ve bir tepsi dolusu börek anında bitti arkadaşlar. Herkes çok beğendi. Denediğinizde inanın bana hak vereceksiniz. Yorumlarda mutlaka bekliyorum. İçerisine yufkamı serdim. İçerisine 5-6 yemek kaşığı olacak şekilde sostan sürüyorum. Şöyle yayıyorum. Hazırlamış olduğum patatesten de içine bir miktar ekleyeceğim. Her yufkaya 5-6 yemek kaşığı olacak şekilde sürebilirsiniz bu sostan. Hazırlamış olduğum patatesi de göz kararı olacak şekilde kaç tane yufka varsa o kadar bölüyorum. Benim 5 tane yufkam var. 5 tanesine yetecek kadar şöyle kaşıkla biraz bölüyorum. Eşit miktarda patatesler denk gelsin yufkaların içine diye. Birine az birine çok olmasın. Bu şekilde iyi oluyor, orantılı oluyor. Şimdi kenarlardan katlıyorum. İçe doğru katladıktan sonra bir yemek kaşığı sostan sürüyorum. Rulo halinde yuvarlıyorum.
Bu tarif aniden gelen misafirler için de gerçekten çay demlenene kadar hemen hazır olacak bir tarif. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla kanalıma abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde aktifleştirirseniz en yeni birbirinden güzel tariflerim sizlere anında bildirim olarak gelecektir. Destek veren tüm dostlarıma çok teşekkür ederim. En son yufkayı da aynı şekilde yapıyorum. Dolgun güzel bir börek oluyor, kat kat. Peynirli de yapabilirsiniz, kıymalı da yapabilirsiniz. Ben bugün patatesli tercih ettim. Son yufkamı da aynı şekilde içeri doğru katlayıp rulo yapacağım ve tepsime alacağım. En sonunda kabımın dibinde kalan sosu da hepsinin üzerine bir fırça yardımıyla süreceğim. Kızarmış güzel bir görüntü alsın diye. Eğer sosunuz az kaldıysa içine bir yumurta kırarak o şekilde de üstüne sürebilirsiniz. Benim gözüme biraz az geldiği için ben bir yumurta kırarak devam edeceğim. Üstüne süreceğiniz sos 3-4 yemek kaşığı olsa yeterli oluyor. Eğer dediğim gibi çok az kaldıysa hemen bir yumurtayı kırıp bu şekilde çırpıp tekrar devam edebilirsiniz. Ben çörek otuyla süsledim. Dilerseniz siz susam veya çörek otu hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. 200 derecede önceden ısıtılmış fırında altı üstü kızarana kadar pişiriniz. Önce dilimledim. Ben öyle fırına verdim. Sonradan zorluk çekmeyeyim diye hemen şimdi şöyle bir kere dilimlere ayırdım. Ve böreğimiz harika oldu. Gerçekten görüntüsü bile muhteşem. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki tariflerimde buluşmak üzere.